Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün yirmi Ocak iki bin yirmi dört. Bugün de ülkemizde yaşanan adli tıpla ilgili olayları irdelemeye, değerlendirmeye devam ediyorum. Şimdi ben hani ülkede ne yaşandı diye kamuoyuna, basına bakarken hakikaten şaşırdığım olgularla da karşılaşıyorum ya da yeni öğrendiğim şeyler de oluyor benim. Şimdi bugün üç tane olguyu paylaşacağım. Bunlardan bir tanesi beni hem bilgilendirdi hem şaşırttı. Şimdi paylaşacağım birinci olgu şu. on dört yaşında iki kız çocuğu Muş'un Varto ilçesi Kültür Mahallesi'nde metruk bir evde kızlardan birinin babasının boş bir eviymiş. Asılı halde bulunuyorlar. Yani iki tane çocuk asılı halde ipte bulunuyor ve hayatlarını yitirmişler. Akşam eve gelmeyen iki kızı aileler aramaya başlayınca bu evde bulmuşlar ve yüz on iki ekiplerine, işte polise vesaire bilgi verilmiş ve kızlara da otopsi işlemi yapılmış Mort, Mort, Muş'ta. Şimdi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı da açıklama yapmış, hani konuyu biz de irdeliyoruz, aileye de psikososyal destek veriyoruz diye. Şimdi bu tabii adli nitelikte bir olay. Birçok alternatif ya da akla gelecek şey söz konusu. İki tane çocuk ipte asılı ve hayatını yitirmiş sekizinci sınıf öğrencileri. Otopsi, ölüm araştırması, işte polis soruşturması, savcılığın olayı irdelemesiyle konu açıklığa kavuşacak, kavuşacak. Ama burada önemli olan şey şu: bir, yaşları çok küçük ve bu yaşta eğer intihar alternatifi söz konusuysa nasıl intiharı arzuladınız, düşündünüz? Daha küçücük çağda ne umutsuzluğa düştünüz de intihara yöneldiniz? Bu bir. İkincisi, kızlardan birinin babası açıklama yapmış. Hani çok da ilgilenemedik. Kızımızla hem anne hem ben çalışıyoruz. İşte bir çocuğumuz yurt dışında, diğer çocuğumuz ilgileniyordu gibi. Yani çok acı tabii elbette ama burada ilgilenilebilecek kadar çocuk yapmak faktörü öne çıkıyor. Bunu hep değişik olgularda belirtiyorum. Yani herkesin yapabileceği kadar değil de bakabileceği kadar çocuk yapması. Çünkü her ne kadar çok çocuk yapmak teşvik ediliyorsa da etnik ayrımcılar, muhafazakar kesimler ya da ülke yöneticileri tarafından bu doğru bir şey değil. Yani herkesin bakabileceği kadar çocuk yapması lazım. Çünkü çocuk hani emek istiyor, zaman istiyor, bir dinginlik istiyor, bir finans istiyor. Öyle olunca hani çok yapmak iyi bir şey değil. Özenilebilecek kadar yakından İlgilenilebilecek kadar yapmak gerekli. Şimdi burada acılı aile ama birçok alternatif olabileceği için de dikkatli bir soruşturma yürütülecek. İfadeler alınacak vesaire. Muhtemelen kamera kaydı vardır Varto ilçesi. Kültür mahallesi olduğuna göre bir şehir merkezi. Ama ülke tarihi açısından acı bir olgu. Yani küçücük çocuklar eğer intihara yöneliyorsa burada da idarecilerin, ülkede karar vericilerin oturup biz neyi hatalı yapıyoruz da çocuklara bile bir gelecek umudu veremiyoruz demesi zarureti var maalesef. Paylaşacağım ikinci olgu beni hani haber içeriği olarak da şaşırttı. Niye böyle bir haber yapıldı ona da şaşırdım. Şimdi Afganistanlı bir genç varmış. Kendisi Denizli'nin Pamukkale ilçesi Kuşpınar mahallesinde yalnız yaşıyor diye haberde yer alıyor. Ve yirmi dört yaşında. Arkadaşı eve gelmiş. Bu şahsı göğsünden bıçaklamış. Amiri Aski Hüseyin. Amiri sokağa çıkıp yardım istemiş ama kan kaybından caddede ölmüş. Sonra onu bıçaklayan A N hem Denizli hem İzmir polisi ile birlikte çalışmışlar. Yakalamışlar İzmir'de bir otelde. Ve sonrasında da yargılama başlamış ve soruşturma başlamış daha doğrusu. İşte eşimi kıskandım, ondan öldürdüm gibi bir açıklama. Yani bu kısmı hukukun irdeleyeceği, değerlendireceği şey ama sonuçta elimizde adli tıp açısından kestirici aletle öldürülmüş bir tane Amiri Aski Hüseyin diye birisi var. Şimdi hani ateş silah kullanılmamış olması iyi. Çünkü yasa dışı silahlanmayı hep eleştiriyorum. Kestirici alet kullanılmış olması hani o herkesin ulaşabileceği bıçak vesaire. O nedenle burada hani çok irkilten bir şey yok ama şimdi ailesine haber vermişler Afganistan'da çocuğun. Tabii Afganistan'ı ben görmedim ama bir devlet yönetimi olmayan bir ülke gibi gözüküyor. Yıllardır savaşın içinde perişanlık bir ülke. Öyle olunca ailede işte bizim paramız yok, o cenazeyi getirtemeyiz demiş. Yani bir devlet olsa muhtemelen onu Dışişleri Bakanlığı marifetiyle aileye yük olmadan ülkesine götürürlerdi. Hani para beklenmesi ondan bir skandal. Çünkü herhalde uçağa cenazenin konması için bir ödeme alınıyor. Bunu yapmamış tabii Afgan devleti gibi bir şey olmadığı için muhtemelen. Şimdi cenaze morgda kalmış. Şimdi bu beni şaşırttı çünkü böyle olmuyor aslında. Belli bir süre bekletilir cenaze, üç hafta falan. Sonra eğer sahibi çıkmazsa ya da cenaze alınmazsa, bazen aileler cenazeyi almıyor. Yani ölen kişiye öfkeli oluyorlar ve kimse almıyor.
O üç hafta sonrasında belediyeye bilgi verilir. Çünkü belediyenin mezarlıklar müdürlüğü var. Orada cesetler defnediliyor. Belediye bir cenaze nakil aracı gönderir morga. Bu araca alınır, cenaze götürülür. Kimsesizler mezarlığında bir mezara defnedilip kaydedilir. Yani yarın bir gün kim nereye defnedildi bilinsin diye kayıt da yapılır. Şimdi burada öyle olmamış. Bu bence tuhaf. Denizli İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Cinayet Büro Amirliği ekipleri defnetmiş. Yani bence bu niye böyle bir haber yapıldı, yaptırıldı anlamadım. Yani hem saçma hem de uygunsuz. Yani Denizli İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Cinayet Büro Amirliği ekiplerinin konusu Türkiye'de öldürülen Amiri Asker Hüseyin'in Afganlı birisinin defnedilmesi mi? Gerçekten bu şaşırtıcı bir haber. Çünkü normal işleyiş belediye görevlilerinin cenazeyi alıp kimsesizler mezarlığına defnetmesi ve kayıtla da bunu her zaman soranlara ya da arayanlara aktarabilir hale gelmesi. O açıdan bu habere şaşırdığımı itiraf etmeliyim. Yani haber içeriği bence çok doğru olmayabilir ama böyle bir olay yaşanmış. Yani ülkemizde ölen bir yabancı ülkesine gönderilememiş ve ülkemizde defnedilmiş. Bu defin normal, herkes her yerde defnedilebilir. İleride bakalım bununla ilgili başka bir tartışma yaşanacak mı? Bugün paylaşacağım üçüncü olgu günün bence en irkilti oluşturan olayı, haberi. İstanbul Sancaktepe'de yaşanıyor, Sarıgazi Mahallesi'nde. Gerçi her gün ülkede çok şaşırtıcı olaylar var. Dün de Sakarya'da bir polis eşini, kızını öldürüp annesini yaralayıp kendini de öldürmüştü. Artı demin paylaştığım birinci olgu, iki tane on dört yaşında çocuk ipte asılı bulunmuştu falan. Hani birçok olay insanı şaşırtıyor ama bu da oldukça şaşırtıcı bir olay. İstanbul Sancaktepe'de Sarıgazi Mahallesi'nde bir tane çocuk var on dört yaşında. Yani dünün haberlerinde on dört yaşındaki çocuklar öne çıkmış. Yani buna da Milli Eğitim Bakanlığı mı, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı mı ne bir kafa yorsun. Yani küçücük çocuklar cinayetle suçlanıyor, intihar ediyor. Hani neler oluyor? Bir emek harcaması lazım çalışanların. Şimdi Fatih Gürbüz Karakoyunlu diye bir avukat var. Sabah sıfır yedi evde uyuyor. Çocuğun da annesi K. Karakoyunlu diye rumuzlanmış.
Oğlunu okula götürecek arabayla. İfadeler böyle. Oğlan da cep telefonum evde kaldı deyip eve çıkıp babasına yirmi darbe, bıçak darbesi, kesici alet, babasını yatağında uyurken öldürüyor. Yani şu anki ifade, öykü, kamuoyuna yansıyan şekli bu. Sonra işte annesinin yanına koşuyor. Evde bir yabancı var işte babama saldırdı falan diye. Sonrasında da işte yüz on iki ekipleri, asayiş ekipleri vesaire gelince de işte avukat Fatih Gürbüz Karakoyunlu'nun öldürülmüş olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi tabii tartışılacak çok yönü var. Gerçekten bu çocuk böyle bir şey yapmış olabilir mi? Ya da anneyle evden çıktılar. Daha öncesinde şahıs öldürüldü de böyle bir mizansen mi oluştu? Ya da hakikaten evde bir yabancı mı var? O yabancı nerede? Ya da ne oldu da böyle bir durum gelişti falan. Bütün bunları polis sorgusunda aydınlatır. Yani emniyet birimleri sonuç itibariyle sorgu konusunda uzmanlaşmış ekipler. Hem çapraz sorguyla hem işte eldeki delillerle işte anneyi, çocuğu, varsa başka aileyle ilgili bilgi sahibi olanlar, işte yazışmalar, belki aralarında bir kavga, gerginlik vardı. Artı kayıtlar, işte yabancı birisi vardı diye bir çocuğun en azından ifadesi var basına yansıyan. Hepsini irdeleyecek. Yani Sancaktepe'de öldürüldüğü için avukat Fatih Gürbüz Karakoyunlu İstanbul Yenibosna'da otopsi işlemi yapılacak. Sonrasında cenaze aileye teslim edilecek. Normalde bu tür durumlarda cenaze eşe teslim edilir ama burada belki avukatın anne babasına teslim edilebilir. Çünkü burada şimdi hem çocuk işte yaptı diye haber içeriği var hem de işte anne de şüpheli. Artı işte bir üçüncü kişi de vardı, yabancı da vardı. Kimdi bu yabancı? Bir sürü böyle tartışma konusu olabilir. İzleyeceğiz, göreceğiz. Bu haber daha değerlendirilir, tartışılır, gündemde yer alır. Ama aileye teslim edilmiştir cenaze ve işte nerede gömeceklerse muhtemelen bugün gömülecektir, defnedilecek. Ama gerçekten en azından ilk basın yayın organlarının aktardığı şekilde dehşet verici. Yani bir erkek evlat hani babasını öldürmek arzusunda olur. Çünkü bunun davranış bilimi, psikiyatrik temelleri var. Sanırım Oedipus kompleksiydi. Her erkek çocuk babasından başta nefret eder. İşte annesiyle o birlikte, benim annem en değerli varlığım gibi. Ama oturup okumak lazım tekrar onları. Neydi, nasıldı diye. Ama burada hani on dört yaşına gelmiş artık bizim için on iki yaşını bitirmemiş olanların ceza ehliyeti yok. Türk Ceza Yasası otuz birinci maddede on ikiyi bitirmiş, on altıyı bitirmemişler muayene ediliyor. Bu çocuk öyle olacak. Eylemin kötülüğünün farkında, idrakinde mi diye.
Ve on altı on sekiz arasında da indirimli ceza veriliyor. Yani onlarda öyle bir değerlendirme yapılmıyor. Zeka geriliği yoksa bu kamuoyuna Cem Garipoğlu'yla yansımıştı. Münevver Karabulut'un ölümüne sebebiyet olan on yedi yaşındaydı. Artı Ogün Samast'la yansımıştı. Hrant Dink'i işte öldüren on yedi yaşındaydı. O tür yaş kategorilerinde indirimli ceza veriliyor. Ama bu K. Karakoyunlu için muayene edilecek adli tıp tarafından ve eylemin kötülüğünün farkında, idrakinde mi değerlendirmesi yapılacak. Ve eğer farkında, idrakindeyse, eğer eylem yapan oysa ona göre de indirimli ceza söz konusu olacak. Gerçekten günün en böyle irkilti yaratan haberi, olayı deyip ülke tarihine geçtiğini ifade etmek istiyorum.